Birimizde sopa var, diğerimizde bıçak var. Kullanmayı ikimiz de biliyorsak ve gafil avlanmamışsak, yani böyle burada yakalandıysam işim kötü. Mesafemiz varsa kullanmayı bildiğin daha uzun menzilli silah her zaman avantaj yaratır. Kullanmayı biliyorsam içime sokmam. Duba bana saldırırken bilmiyorsam kullanmayı ve öyle gidiyorsam başka, kullanmayı biliyorsam başka. 1, 2. Aynı hat üzerindeyiz. Ayaklarımın hangisinin önde olduğunun hiçbir önemi yok. Mantıken bu tarafa çıkacağım. Bu taraftaki ayağımla adım atacağım. Bununla adım atarsam olacak olan bu. O yüzden bununla gidiyorum. Hattın dışına çıkıyorum her koşulda. Bileğe vurdum, yüze vurdum. Bir, çok güzel oturdu. İki sersemletti, bıçak düştü. Yere indirmek istiyorum. Bir, iki, sopa vurabilirim, larynx'ini kırabilirim, her şeyi yapabilirim. Yapmıyorum. Düşürüyorum yalnızca. Kendini korumak başka, katil olmak başka. Çok mecbur değilsen yapma. Bir, iki, düşür.